Evet arkadaşlar, 1 vs 1 atıyoruz. Yunus beni yenerse hesabımı alacak. Sadece 3 defa yenmesi lazım benim. İlk killimiz geldi zaten. 3 defa beni öldürsün zaten hesap onun olacak arkadaşlar. Bakalım. 2 defa öldürdük bile. Ben ona 3 defa, o bana hesabını vermeyecek. Ben ona 3 defa öldürsem. Oo, bir hakkımız gitti arkadaşlar. Olamaz. Şu internet neden böyle kasıyor ya? Anlamadım arkadaşlar.
Whoa, chill.
Geldi. Halbuki full çekiyor, bir de dibindeyim arkadaşlar. Yanında yani internet. Bana vurması zor birazcık. Zaten bir iki hakkım kaldı, sonra ölürüm.
Sand Shroud.
Lan ultisini attı ya. Son bir hakkım. Son bir. Ölmemeliyim. Mal bana vurmadı arkadaş. Neden sana neden bana vuruyor? Vurdu, canımı da azalttı. Şöyle canımı fullleyeyim. Oo, ultisi doldu vallahi. Ölürsek hesap elden gidecek. Atma bana. Oy, son anda arkadaş. Oy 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 oy. Hesap gidecek mi derken. Canımızı Oo.
Shroud. Whoa, chill.
Şöyle uyuyalım şurada, canımızı fullleyelim. Öldürdük zaten arkadaşlar. Hesabı 16 saniye var. Şu anda korkuyorum. Beni öldürecek 16 saniye içinde hesap alacak. Neyse ki 3 tane vuruyor bana. Çok iyi olacak arkadaşlar. Öldüremesin. Dibindeyim. Oo. Bitirdik. Bir de bana Byron'la yenerim diye hava atıyordun. Ne oldu? Bende Byron var da kullanmıyorum. Sevmiyorum Byron arkadaşlar. Bir de çok şey, yavaş karakter. Ben seri karakter severim. Bunun gibi.